Herkese kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle güzel bir okuma gerçekleştirelim. Bugün e, bir dolunay enerjisi var. Bu biraz yoğun bir enerjidir. Kendinizi biraz kötü hissediyor olabilirsiniz. Depresif ruh hali olabilir, hastaymış gibi olabilir, baş ağrıları olabilir. Böyle ani olaylar gerçekleşmiş olur. Bu tamamen dolunaydan kaynaklı olduğunu unutmayın. Ee, şimdi bir saniye. Tamam. Bakalım şu anda aklınızdaki insanın hayatında neler oluyor? Evet. Aa, yine mi dolunay enerjisi gelmiş? Bakın başta size söyledim ama buraya gelmiş, kartlara yansımış olarak gözüküyor. Şimdi hayatında bir zafer kazanmak istediği bir evre var. Başarılı olmak istiyor. İşinde, gücünde, özellikle insanlar içinde kazanmak istediği durumlar söz konusu. Ama diyor ki ben bunları çok zorluklarla baş etmeye çalışıyorum ve büyük ihtimalle de kazanamıyor. Hayatında böyle e, güzel şeyler yaşamak isterken sanki tekrar tekrar başa dönüyor gibi bir boşlukta olduğunu hissediyorum şu an. Yani verdiği emeklerden, daha önce bildiği bir yoldan uzaklaşıyor gibi geldi bu kişi. Bilinmeze doğru gittiği bir süreç var. O da ne yaşadığını, nereye gittiğini gerçekten bilmediğini söylüyor. Özellikle bu duygusal konulardan da biraz daha uzaklaşmış, içe dönmüş olabilir. Aynı zamanda bulunduğu mekandan, yerden biraz uzaklaşmış gözüküyor. Yalnız kalmak istediğini, e, tükendiğini, özellikle böyle hayata karşı çok eylemsel gözüktüğünü. Bakın bir ego var. Yani insanlar desin ki bu hayatını çok güzel yaşıyor. Her şey çok güzel gidiyor. Şöyleymiş, böyleymiş gibi bir duruş isteği var. Ama altta çok fazla şefkate, sevgiye o kadar ihtiyacı var ki. Hani hayatındaki o enerji durmuş gitmiş durumda. Eğer bu kişinin çocuğu varsa şayet çocuklarıyla alakalı olumsuz durumlar gerçekleşiyor ve hani onları düşündüğünü görüyorum. Ama yoksa şayet kendisi böyle çok um, çocuksu bir yanı çalıştırıyor hayata karşı.
Çok farklı şeyler gelmedi. Bakın bu desteler e, arkalı önlü destelerdir. Tarot'ta da zaten e, arkalı önlü bakmak gerekir. Yani bir kart açıldı diyelim, şöyle oldu. Böyle bir anlam yok yani. Hani o tarzda bilmiyorum nasıl bakıyorlar. Zaten anlamda bakın burası farklı bir anlam. Burası farklı bir anlam. Yani doğru okuma bu şekilde gerçekleştirilir. Şimdi bakalım size karşı neler düşünüyor bu kişi şu anda. Hmm. Şimdi bir kere çok kötü bir dönemden geçiyorsunuz ilişkinizde. Depresif enerjilerin çok yüksek olduğu bir dönem. Depresyon, ayrılık, uzaklaşma, gelgitlerle geçen bir dönem olduğunu söylüyor. Ve e, birbirinizden de gitgide sanki uzaklaşıyorsunuz gibi. Ama bunun sebebi karşı taraf. Bakıyor musunuz? Hani kendi konfor alanı nasıl düşünen bir kişi var. E, buradaki yüz ifadesinde hani bir gamsızlık <laughs> var, bir rahatlık var. Kendi hayatını düşünen, kendi ım, konfor alanının rahat olmasını isteyen bir kişi. Bana sorarsanız parayı seviyor, gücü seviyor. Ee, şey değil yani bu, hani biz sevdik de her şeyi aşabiliriz değil, hayır. Mantık çalıştıran bir kişi olarak geldi. Bu yüzden de diyor ki aranızda çok fazla sıkıntılar yarattığı bir dönemden geçtiğinizi düşünüyor. Burasıyla alakalı ne yapacağı konusunda çok bir fikri olmadığını söylüyor. Çünkü bakın maddi olarak iyi geçen bir durumda değil. Ya da aranızda maddi problemler olabilir ve bunu sürekli size yansıtıyor olabilir. Ama diyor ki ben diyor seni şu an hayallerimde tutuyorum. Bakın burada kupa onlusu geldi. Kupa onlusu nedir? Aile ve evliliktir ama ters anlamı gelmiş. Yani normalde burada bir evlilikten bahsedebiliriz. Ama burada bir evlilikten bahsedemiyoruz. Niye? Çünkü şu anda diyor ki ben bunu gerçekleştirebilecek, yapabilecek bir seviyede değilim. Maddi olarak da düşük bir e, seviyedeyim. Um, ve görüşmek istesem bile bu sorunları halletmem lazım diyor. Sizi çok ilgisiz bırakmış, çok yalnız bırakmış. Kendi rahatlığından dolayı bir de gerçekçi bakıyor dediğim gibi. Yani size e, bir şeyler yapmayı böyle gerçek manada istiyor. Hani diyor ki şunu şunu halledeyim, bunu yapayım, o şekilde gerçekleşsin istiyor. Bu arada gerçekten bu dolunayı çok hissediyor da olabilirsiniz. Çünkü normalde ben zaten Çok kişiye seanslar veriyorum da bugün ekstra e, inanılmaz derecede bir doluluk söz konusu var. Hani herkes mi baktırmak ister öyle bir şey. <laughs> Muhtemelen siz etkileniyorsunuz. Devam edelim. Şimdi onun hayatında çok böyle bir ışık olmuşsunuz. İlham olmuşsunuz. Hani e, kendini iyi hissettiği bir yer olmuşsunuz. Bunu hiçbir zaman unutamaz. Ve e, beyin, beğendiğini de söylüyor sizi. İlgisini de çektiğinizi söylüyor. Ama o kadar kendine odaklanmış ki, o kadar kendi hayatına ve sorunlarına. Sen hep bu kişinin ikinci planında kalmışsın. Bundan kaynaklı sorunlar var. Bak burada bu kişi pişman olacak. Sana karşı yaptıklarından ötürü. Bak normalde e, hep şu moddaydı kişi, tamam mı? Pişmandı ama karamsardı. İşte keşke şöyle olsaydı, keşke böyle olsaydı diyordu. Böyle arkası dönüktü. Sen bunu göremiyordun ama artık tam tersi olacak. E, pişman ve yani bunu belli edecek. Diyeceksin ki bak bu insan pişman olmuş. Gerçekten artık buna boyun eğecek. Bakın aranızda çünkü çok güzel duygular var aslında. Kendisi de bunu hissediyor ama inatla bu duygulara bir türlü boyun eğmiyor. İşte ben buyum, benim karakterim bu. Ben bunu söyleyemiyorum, ben bunu yapamıyorum. Hayır, yapabilirsin. Bu kadar <laughs> zor bir şey değil. Sadece kendisini bu kadar kasmaya gerek yok. Bilmiyorum, ben bu dolunayın insanları çok sıkıştırdığını düşünüyorum. İnanılmaz derecede bugün başım ağrıyor. Ee, belki kaç tane ilaç içtim, asla geçmiyor. Artık çok fazla enerji yoğunluğu hissediyorum çünkü. Ee, ve bu dolunayda da hemen hemen hepinizin etkilendiğini düşünüyorum. Bu kişi de işte bence geçmişi düşünmeye başlıyor. Ee, içi böyle çok huzursuz, yaptığı şeyleri ve birazcık daha gözden geçirecek ama size şu modla da gelebilir. Ee, sanki o bir şeyleri yaptı. Hani e, gelsin otursun, kurulsun gibi. Hani bu ilişkiye emek veren sendin. Sen çabaladın. Sen kendini göstermeye çalıştın. O kendini göstermedi bile. Hani gelip de sana bir şeylerin hesabını sorabilir, sormak isteyebilir. Ya da sanki o bu ilişkiye emek vermiş gibi gelip hazıra konmak isteyebilir. Ya örneğin mesela seni kırmıştır. Hiçbir şey söylemeden gitmiştir. Kafanda soru işareti bırakmıştır. Gelip ona cevap vermeni isteyebilir. Vermediğine tepki verebilir. Ya da şunu düşünebilir. Ya bana yazmıyor etmiyor gibi.
Ama işte burada ne yaptı? Bu ilişki yaptığı yatırım ne? Ona sorarsan ben de yaptım diyor. Ben de seni düşündüm. Benim de duygularım vardı diyor. O bunun düşüncesi. Ama bu kişinin kendi hayatına dilekleri var, planları var. Bunları bir gerçekleştirse kafası rahat olacak gibi. Ama bunları yapamadığı için sürekli sana, ona, buna problem yaratıyor. Sen de bekliyorsun, emekler vermişsin, hiçbir karşılığını alamadığını düşünüyorsun ama birazcık daha dur. Çünkü bu kişiden sana pişmanlık geldi gelecek. Bunu göreceksin zaten. Umarım da güzel bir şekilde olur. Dediğim gibi burada geri dönüşlerinizi görüyoruz, söylüyoruz, durumu takip ediyoruz. yüzde doksan dokuz uyumlandığınızı söylüyorsunuz ama kişisel olarak geldiği zaman da bana bunu yapıyor, bunu söyledi demeyin. Çünkü e, özel olarak bakmıyoruz burada. Nasıl olduğunu ya da gideceğini, neyden kaynaklandığını özel seanslarda görebiliriz. Bugün için dediğim gibi bunları söyleyebilirim. Çekmemi istediğiniz okumalar varsa yorumlar kısmını bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.